Zeynep, geleceği görebilmeyi mi isterdin yoksa geçmişi değiştirebilmeyi mi?
Geleceği görmeyi çünkü gelecek ne yapmayı isterdim çünkü gelecek güzel mi yoksa kötü mü onu çok merak ederdim ve yeni çocukları merak ederdim ve ne iş ne olmasını merak ederdim. Kendimi merak ederdim.
Kendinle ilgili neler merak ederdin?
Yaşlanacağım merak ederdim.